Selamlar. Q M T A Services'ten bahsetmiştik. Bir tekrar bakalım. Çünkü burası umut vaat eden bir yer, söylemiştim. En son baktığımızda feedbacklerde bir sorun yoktu. Hala da yok. Bayağı bir kişiyi burayla tanıştırdık gibi. Buraya chat de gelmiş. Kullanmak isteyen varsa diye söyleyeyim. Sistemlerimiz hala mevcut. Servisler de açık ve net. Destek talebi için tek tık uzaktasınız. Açıklama linkini bırakıyorum. Hadi videomuza geçelim. Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Rohan Deathplay sunucusundayız. Yanımda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz baylar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Test V D S'inde çekiyoruz videoyu, haberiniz olsun. Geldiğinizde daha güzel şeyler de görebilirsiniz diyelim. Önce istersen bir sunucunu bahset. Ne görecek oyuncular burada?
Ee, oyuncularımızın e, sunucuda göreceği normal Deadplay'in e, Deadplay'de kullanılan sistemler dışında kendi yaptıklarımız e, genellemenin dışına çıkmak istedik.
Yani farklı şeyler göreceğiz derken arkada üç tane Passat'ımız var. Paketli, çakarlı falan değişiyor farklı farklı. Onun dışında şöyle bir bakalım. Adet on beş günlük V I P dört veriyorlarmış. Bilginiz olsun. Bu birkaç şeyden bahsetmiştik biz şimdi. Rapor panelimiz bu şekilde. Backspace'e de çıkabiliyorsunuz. Deva F dörde bastığımızda bakın burada karakter attı. Öldürme, ranklar falan var. Zaten nickname'in sol üstünde görüyorsunuz. Bronze, silver vesaire olacağız gibi. Böyle F birde de iki tane seçenek var gördüğünüz. Böyle sola bastığımız zaman burada kişisel bilgiler çıkıyor. Boyumuz, kilomuz falan. Burada da bir karakter değiştirme olayı var. Böyle bir değiştiriyorum. Da yeni karakter oluşturuyor. Da oyundan çık diyor. Bu şekilde beş M gibi tıkladığınızda tekrar girebiliyorsunuz. F on birimiz de bu şekilde. Sade. Şimdi gelip sunucunun içinde ne var ne yok size hepsini gösterelim. Etkileşime geç dedik. Mermi shop ve silah shop'u görüyorsunuz. Bak tıkladıkça değişiyor. Buradan satın alım yapıyorsunuz. Daha demin de söylediği gibi Backspace'e çıkıyoruz. Mehmet kardeşimizin verdiği ürünler bunlar. Şeyler var zaten. Burada da birkaç var. Hepsine bakalım, bunun etkileşime geçelim. Belli başlı seviye ödülleri var. Seviyemiz arttıkça buradan belli ödüller verecek. Bunları sürpriz yapalım size. Farklı bir sunucu olduğu belli zaten ama kendini seviyeye atlayınca buradan patır patır alırsınız. Adı üstünde zırh can N P C'si diyor. Buradan tıklayıp satın alıyorsunuz. Backspace'e çıkıyorsunuz tekrar. Hani hiç yorulma yok. Hani biliyorsunuz bu D M Deadplay sunucularında yok, M'ye bas ona tıkla git can al falan yapıyorduk ya. Onlar kalktı yani.
Bunlar düz P V P arenaları. Şu five P V P'yi gösterebiliriz.
Tamam. Burada dört kapı var. Bunlar P V P arenası fakat burada beş M P V P girişi varmış. Girelim bakalım. Birisi güzel. Valorant'taki konteynerlara benziyor bunlar. Farklı olmuş bu. Burada bol bol para kazanırsınız. Artık D T'ye mi yatıyorsunuz size kalmış.
Onun dışında sunucumuzda her oyuncu bir saat geçirdiğinde bir T L O C bakiye geliyor hesabına.
Aa, güzellik iyi bak. Okula giderken A F K bıraksa sekiz T L para kazanır günlük.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sol tarafta turf bölgesi var. O, e, turf'u ele geçirdikten sonra olduğunuz birliğin ismi geliyor. Sadece arayüz özelleştirmesi yapıldı.
Ha, güzel. Burada Politan Gang falan filan yazacak bizi alırsak. Yüzdesi de yazıyor zaten. Mis gibi olay. Her şey yani takır takır güncellenmiş şekilde. Heh, bak drop geldi şu an. Metresi de gözüküyor.
Böyle bir düşsün bakalım. Bunu kafanıza atarlar. Böyle geldiğinizde sanırım tıklıyorsunuz ya da E'ye mi basıyorum?
Yok, saniye.
iki yüz saniye sonra üzerine klikliyorsunuz. E, rastgele bir milyona kadar para veriyor size.
Aa, okey. Güzel. O paralarla zaten can, zırh, silah falan halledebiliyorsunuz. Güzelmiş.
Evet.
Böyle büyük bir para çantası şeklinde. Uzaktan görüp bunu alabilirsiniz. Hani hızlı düşüyor demeyin. Arabanızla yetişirsiniz. Zaten saniyesi var. Böyle bakın sol tarafta kutu hediyesi geldi. Hani kutu dağıtıyorlar oyunculara. Bunlar değilmiş. Slash kutu aç yazıyoruz galiba. Mesela birinden bir K, yüz T L, elli K falan kazandık. Bu random olarak size çıkacak. Bunlardan V I P de çıkıyor galiba. Var mı sizde o?
Evet.
Ee, var.
Tamam, süper. Hani V I P'yi de buradan zaman zaman çözebilirsiniz. Zaten başlangıçta etkinlikler, kutu dağıtımları olur. Güzel günler dahil. Bunu da göstermiş oldum. Şimdi şu şekilde slash H U D yazalım. Burada üç tane seçenek var. Birincisi kullandığımız. İkincisi de alttaki barımız. Üçüncüsü de şu şekilde para gözüküyor. Ve burada five M cell H U D'lar var. Gördüğünüz gibi mevzusu bu şekilde. İlk başta bizde bug'a girmiş şu alttaki. Ona da olursa eğer bu şekilde fixleyebilirsiniz E R N B kullanıyorsanız. Ayrıyetten F onda da Discord entegrasyonu var. Şu şekilde oyun entegrasyonu için ne diyor? Discord hesabınızda bulunamadı diyor. Yani bulunduğu zaman. Şeyinizi buradan kopyalayabiliyorsunuz. Burada da zaten her şey yazıyor. Soru işaretine gelirseniz patır patır bunları da yapabilirsiniz. Dead Play olduğu için sadece D M atmıyorsunuz. Burada hani derseniz rollü D M de atabiliyorsunuz. Kartı tak dediğimde burada da şu şekilde para çekme, yatırma ve geçmiş işlemlerim gözüküyor. Sade ve güzel bir panelimiz var burada da.
Oyuncular bazen size spawn bölgesinde araçla vurduğu zaman e, yüksekten düşürerek bug'la sizi öldürebiliyor. E, bunun önlemini de güvenli bölgede hasar almayarak yaptık. Ne kadar yüksekten düşerseniz düşün, ne kadar darbe yerseniz yiyin, hiçbir şekilde hasar almayacaksınız.
Aynen öyle. Şöyle gördüğünüz gibi yukarıdan atladım. Hiçbir şekilde düşmüyor. Canım gitmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Bunun da olayını kapatmışlar. Yoksa spam kill falan atıp kolay kolay top kill falan oluyorlardı yani.
E, artık sunucu patlatmalardan sıkıldığımız için atıyorum sadece biz değil diğer sunucular da patlıyor. E, biz de oyuncularımızın zevkini düşünerek çok sağlam bir anti-cheat koruması aldık. Sunucumuzun patlayacağını hiçbir şekilde <laughs> düşünmüyoruz yani bunu da buradan belirtelim.
Passat'ın da içi dışı bir yapılmış gördüğünüz gibi. Göstermiş olayım hani sonra göremedik falan demeyin. Arka ledlerine kadar hepsi yanıyor. Bir de burada ölüm olayı da farklı. Bir kafamıza atın bizim. Bakalım bana. Şöyle öldüm. Bak yerdeyim. Ayağa kalkabileceksin diyor. Belli bir süre var. Süreyi bekliyoruz. Hani öyle yok orada da o burada da o falan yok. Şekil geldim. Hop. Kendi kendine otomatik olarak hallediyor. Başta bahsetmiştik. Her A F K kaldığınız saat başına bir lira kazanacaksınız ya. Bak A F K bölgesi yazıyor burada. Şöyle motel kısmına geliyorsunuz. Burada ister kendinize I C parayla bir interior açtırırsınız. Hani rollü olarak da buradan çıkıp evimin önündeyim dersiniz. Polis de olur çünkü. Veya şuraya bir yere A F K bırakırsınız. Burada da iki x alıyordu değil mi?
Aynen, her dakikada e, beş bin kazanıyor.
Evet.
Aynen. Şu an üç bin gözüküyor. Bunu açılışı özel yapacaklar büyük ihtimal.
V I P'den V I P'ye değişiyor.
Ben iki x dedim ama. Ha, anladım. V I P olayları var. Eyvallah. Yani burada her halükarda bir kazancınız olacak. Buradan gelir. Hiçbir şey yapmadan paranızı kasarsınız. Sunucuda videoda göstermemiz gerekenleri gösterdik. Bunun dışında banka aracı koymasıdır, ne bileyim oynayabileceğiniz bonanzalardır. İçerikten başka hiçbir şey yok yani. Girdiğinizde her şeyi yapabileceksiniz. Benim diyeceklerim bu kadar gördüğüm kadarıyla. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin.
Tabii şöyle ekleyeyim. Ee, yönetim alanlarımız açık. Admin olmak isteyen veya helper olmak isteyen arkadaşlar sunucumuz, sunucumuzun Discord adresinde ticket açabilirler. Ee, bunun dışında açılışta herkese V I P iki dağıtacağız. Gelip Vectra'ya ya da Alp Bey'e, e, oyun içinden P M atan herkese M dört vereceğiz. Sıkıntı yok. Mal varlık falan açık. İsteyen ticket açar, araç maraç, e, para her şeyi vereceğiz. Yeter ki, e, oyuncularımızın gözü farklı sistemler görsün.
Eyvallah. Bize harbiden ne diyecek bir şey kalmadı. Yani hiçbir şeyiniz yoksa bile başka bir yerde bir mal varlığınız tak geliyor. O da yoksa V I P'niz, P M'den M dördünüz falan. Herkes eşit başlayacak. Parası olan değil, bileği olan kazanacak diyelim. Sunucunun da bütün bilgilerini açıklama kısmına koyacağım. Gayet beğendiyseniz gelip oynayabilirsiniz diyorum. Biz de zaten yakın zamanda burada bir canlı yayın yapacağız. O sırada kafama kafama M dört sıkabilirsiniz diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.